Merhaba arkadaşlar. Geçen haftada sizlere lale yapımı ile ilgili video paylaşmıştım. Ama başlangıçta lalenin kalıbını nasıl yapacağımı göstermemiştim. Eğer talep olursa size özelden göndereceğimi söylemiştim. Çok yazan oldu. Özelden göndermeyi de vazgeçtim. Şu an çekiyorum. Çektiğim gibi de size yükleyeceğim. Evde lalelerinizi yapabilmek için küçük tatlı kaşığına ihtiyacımız var kalıp çıkartmakta. En kolay kalıbı bu şekilde çıkartabiliriz. Şu şekilde Eva'nın üzerine koyup bir tanesini şöyle çiziyoruz. Yakından gösterelim. Sonra bunu kesiyorum. Bir tanesini elde ediyorum. Daha sonrasında bir tane evaya sabitliyorum. Şurayı mesela nokta belirledim. Burayı çizdikten sonra şu şekil çevireceğim. Daha sonra şu şekilde çevireceğim. Şimdi burayı sabitledim. Şu şekilde çiziyorum. Birinciyi çizdim. Kaldırdım. İkinciyi çiziyorum. Net görebiliyor musunuz? İkiyi çizdim. Üçü çizdim. Şimdi kalıbımı kesiyorum.
Keserken dikkat ediyorum. Makasın tamamını kullanıyoruz. Ucuyla hareket etmiyoruz. Ucuyla hareket ettiğimiz zaman makas izleri ortaya çıkıyor. Bu şekilde kalıbımızı tamamlamış oluyoruz. Şöyle kenarından hafif boşluk bırakarak çizdiğimizin kenarından boşluk bırakarak kalıbımızı oluşturmuş oluyoruz.